Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir imza parfümü olabilecek niş kalite bir designer'dan bahsedeceğim. Hatta son beş yılda piyasaya sürülmüş en iyi designer parfüm bence. Hatta şu ana kadar piyasaya sürülmüş erkek için en kaliteli iki tane gül parfümünden biri. İlki bir önceki videoda bahsettiğim Cartier Declaration de Un Soir. Diğeri de bugünkü parfümümüz sıra dışı şişe tasarımıyla Moschino Toy Boy arkadaşlar. İkisi zaten çok benzer parfümler. Farklı yönleri de var. Birazdan bahsedeceğim. Bu parfümü gerçekten gözüm kapalı koklasam designer olduğunu asla anlamam arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsettiğim parfüm için de aynı şeyi söylemiştim. Takipte kalın. Bu hafta size bu tarz parfümlerden bahsedeceğim hep. Bugünkü ikinci videomuzda Moschino Toy Boy'u inceleyeceğiz. iki bin on dokuz yılında çıkmış bir parfüm. Yeni çıktı arkadaşlar. Ne zamandır şişesini almak istiyorum. İndirime girmesini bekliyordum. Ve en sonunda elime ulaştı. Gerçekten muazzam bir parfüm. Bir önceki videoda bahsettiğim Cartier Declaration de Un Soir'a çok benziyor. Ama bunun farklı notaları arkadaşlar. Önce benzerliklerden bahsedeyim. Benzerlikleri yine aynı tarz bir gül kullanımı var. Ve temel notasında yine aynı kalite, aynı tarz bir sandal ağacı var. <clears throat> Bunda farklı olarak karabiber yerine pembe biber vermişler. Evet, pembe biber karabibere göre biraz daha baskın ve hafif ekşi meyvemsi kokuyor arkadaşlar. Ama bu parfümü farklı kılan, Cartier Declaration de Un Soir'dan ayıran asıl özellik biraz daha baharat notalarının baskın olması ve çok güzel, çok doğal bir armut notası var arkadaşlar. Armut not-, notası çok pürüzsüz, çok doğal verilmiş. Hafif tatlı meyvemsi bir ekşilik katıyor parfüme. Yine dört mevsim kullanabileceğiniz muazzam fiyatıyla ve kalitesiyle tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Bu tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız yine bir kör alışa uygun bir parfüm diyebilirim. Çok kaliteli. Gerçekten performans muazzam. Hani Cartier Declaration de Un Soir çok performanslı demiştim bir önceki videoda. Bu ondan da performanslı arkadaşlar. Yani ikisi de çok iyi. Ama bunun eau de parfüm olduğu için konsantrasyonu daha yüksek ve daha kalıcı. İkisi de muazzam parfümler. İkisi arasında seçim yapmak zorunda kalsam ben seçim yapamazdım arkadaşlar. Mutlaka ikisini de alırdım. Yani ikisini de almaya değer diyebilirim. Yani mutlaka herkesin koleksiyonunda olması gereken parfümler. Yani genel beğenisi ikisinin de çok yüksek arkadaşlar. Muazzam. Yani ikisi de romantik bir havası var. Hem günlük kullanıma uygun hem özel günlerde kullanabileceğiniz. Yani ta-, tam imza parfümü özelliklerini taşıyan parfüm arkadaşlar. Hem fiyat uygun, hem kalite yüksek, hem koku güzelliği. Hani daha ne olsun. Designer fiyatına niş kalite parfüm soruyordunuz. Alın size iki tane bomba. Yani bu pa-, bu bombalar bu hafta devam edecek. Takipte kalın. Çok güzel parfümler var bu hafta. Söylemeyeceğim şimdi ne olduğunu. Lütfen takipte kalın. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.